Bugünkü videomda sizlere ChatGPT ile, yani yapay zeka ile projelerimiz, yani Erasmus K122 olabilir, 210 olabilir ya da 220 olabilir ya da 152 olabilir, önemli değil. Projelerimizin değerlendirilmesini sanki bir uzman gözüyle yapay zekanın projelerimizle görüşlerini almayı, varsa eksiklerimiz varsa güzel yönlerini görmeyi sağlayacak bir program. Yani yapay zeka ile projemizi değerlendirmeyi bugünkü videoyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikli olarak Google'a ChatGPT yazdıktan sonra ChatGPT'nin sayfasına giriş yapalım. Google ile hesabınıza girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sayfa çıkmakta. Hemen aşağıda dosya yükle var. Dosyamızı bilgisayardan, yani dosya dediğim benim ChatGPT ile değerlendireceğim PDF dosyasını, yani WebGate'den indirdiğim projem olan dosyayı ben sizlere buradan ne yapıyorum? Sisteme yükleyeceğim. Bakalım neredeydi? Projeler kısmından. Evet, bir tane projemizi alıyoruz. Sisteme yüklüyorum. Yani siz WebGate üstünden aldığınız projenizi klasöre kaydedin. Daha sonra ya onu PDF şeklinde hani kaydediyoruz ya, bitmiş şeklini tabii ki. Bir değerlendirmek için öncelikli olarak bitmiş şeklini bakalım. Sisteme yüklüyorum. Ve ChatGPT'ye söylüyorum. Bu projeyi Erasmus Plus rehberine göre değerlendir. Eksik noktaları söyle ve iyi taraflarını vurgula. Aynı zamanda 100 puan üstünden bir değerlendirme notu ver. Bakalım ne diyecek? Evet, bakın PDF'imizi yükledik. Komutumu verdim, değerlendir dedim. Projemizin güçlü yönleri söyledi. İklim değişikliğiyle ilgili olarak uyumlu demiş. Çevre eğitim konusuna bilinç oluşturmayı hedefleyen faaliyeti öğretmen, öğrenci, evet, güzel. Eksik yönlerini söylemiş.
Bakın eksik yönlerine ne demiş? Net ve ölçülebilir hedefler yeterince vurgulanmamış. Özellikle her hedefin nasıl izleneceği ve başarıya nasıl ulaşacağı daha detaylandırılabilir. Demek ki bu kısım eksik. Bu kısmı geliştirmem lazım. Ayrıca 2050 yılına kadar çevre ve hedeflerine nasıl katkı sağlayacağına dair bir somut örnek verilebilir. Bu da eksikmiş. Proje kapsamında ele alınan riskler ve bu risklere karşı önlemler açıklanmamış. Risk yönetimi planı eksik, gayet güzel. Bakın bu hani kısım kısım. İlk kısım proje amaç ve uygunluk. Hani normalde bize puan üstünden, yani belirli bir puan 25 üstünden bir bölüm bölümlerimiz vardır ya değerlendirirken, eğer ki projeniz bir red raporu aldıysa orada zaten bu puanlar ne olduğunu biliyorsunuz. Bakın amaç ve uygunluk kısmında, yani relevance kısmında eksik ve güçlü yönlerini söylemiş. Proje tasarım ve uygulama kalitesi yönünden güçlü yönü ve eksik yönlerini yine bana söylemiş. Örneğin yine eksik yönüne bakalım. Teknoloji kullanımı ve dijital öğrenme araçları konusunda ayrıntılar daha kapsamlı işlenebilir demiş. Gayet güzel. Ortaklık ve işbirliği, güzel işbirliği planları açıklanmış demiş. Evet. Eksik yönlerini söylemiş. Etki ve yaygınlaştırmada eksikliklerimizi ve güzel yönlerimizi söylemiş, güçlü yönlerimizi. Bütçe kaynak yönetimi gayet güzel. Bakın puan vermiş 100 üstünden. Sanki bir uzman değerlendiriyor gibi. Proje amaç ve uygunluk kısmından 20 üstünden 18 vermiş. Proje tasarım ve uygulama kalitesi yönünden 20 üstünden 15 vermiş. Ortaklık ve işbirliği düzeninden 20 üstünden 16 puan. Etki yaygınlaştırma 20 üstünden 17 puan. Bütçe ve kaynakları yönetim toplam yani 20 üstünden 16 puan. Artık demek ki benim projemi değerlendirirken eksik olan ortaklık ve işbirliği düzeni, bütçe ve kaynak yönetimi kısımlarına ben daha çok ağırlık vermeliyim. Toplamda 100 üstünden 82 puan vermiş. Demek ki aşağı yukarı uzmanların da vereceği puan bu. Burada siz bir rapor aldınız yapay zekadan. Bununla ilgili olarak da düzenlemeleri yapabilirsiniz. Güçlü yönlerinizi ve zayıf yönlerinizi burada görebilirsiniz. Sizin için de bir uzman değerlendiriyor gibi projenizin geçip geçmeyeceğini, kaç puan yaklaşık olarak alıp almayacağını sizler de tahmin edebilirsiniz yapay zekayla. Gayet de güzel, mutlaka uygulayın derim. Yani projemizi öncelikli olarak bir daha söyleyeyim. Normalde WebGate üstünden Projemizi bitirdik. PDF'ini aldık. ChatGPT'ye girdik. ChatGPT'ye projemizi yükledik. Değerlendir. Yani Erasmus Plus rehberine göre uygunluk yönünden değerlendir dedim. Varsa eksikliklerimizi söyle dedim. Güçlü yönlerimizi söyle dedim. Ve bize aynı zamanda 100 üstünden kaç puan verirsin dedim. Gayet güzel bir şekilde bana projemin ne olduğunu, nasıl bir güçlü yönlerinin ve eksik yönlerinin olduğunu net bir şekilde söyledi. Sizler de aynı şekilde projemizi değerlendirebilirsiniz. Kendiniz en azından kaç alacağınızı şimdiden görebilirsiniz diyorum. Gayet güzel bir uygulama arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka değerlendirin derim.